Arkadaşlar şimdiki konu gördüğünüz gibi hukukta ehliyet kavramı. Hukukta ehliyet kavramı. Şimdi ehliyet bir işi yapmaya selahiyetli olmak. Tamam mı? Kelime anlamı. Hani biz de sürücü belgesine ehliyet falan diyoruz ya, işte ehliyetimi kaptırdım, polis ehliyetimi sordu gibi şeyler. Oradaki ehliyet de o işi yapmaya yeterli olmak. Yani aslında kelime kökünü sorarsanız çocuklar ehilden geliyor. Ehil, o işin ehli olmak, o işi yapmaya yetkisi, selahiyeti olmak. Gördüğünüz gibi ana başlıkta ikiye ayırdım ben. Hak ehliyeti, fiil ehliyeti kardeşim. Hak ehliyeti herkeste olur. Hak ehliyeti herkeste olur. Bu yüzden genel bir haktır, genel bir ehliyettir arkadaşlar. Herkeste olduğu için geneldir. Birisinde var, birisinde yok gibi bir mevzu söz konusu değildir. Peki hocam hak ehliyeti için bir şey yapmama gerek var mı? Yani bir imza atmama gerek var mı? Yani belli bir yaşa gerek var mı? Aklımın başında olmasına gerek var mı? Yok. Hayır hayır, hiçbirisine gerek yok. Sevgili arkadaşlar, hak ehliyeti için böyle şeylere gerek yok. Hocam o zaman ne zaman başlar? Doğunca mı? Hayır arkadaşlar, daha önceye git. Hocam öncesi ne ya bunun? Arkadaşlar daha öncesi işte. Ceninin ana rahmine düştüğü an hak ehliyeti başlar ama bir şartı var. Onu bilerek yazmadım. Buraya odaklan lütfen. Odaklan. Not ne zaman başlar? Not ne zaman başlar? Ne zaman başlar? Söylüyorum. Soruyu sordum, cevabını veriyorum. Tam ve sağ doğmak şartıyla ceninin ana rahmine düştüğü an başlar. Bakın şartı unutmayın. Tam ve sağ doğmak şartıyla. Tam ve sağ doğmak şartıyla ceninin ana rahmine düştüğü an başlar. Ceninin ana rahmine düştüğü an hak ehliyeti başlar, hayırlı olsun. O yüzden diyorum genel diye. Yani ceninin ana rahmine düştüğü an başlarsa ana karnındaki çocuğun da aslında bir anlamda hak ehliyeti var mı? Ana karnındaki çocuğun aklı var mı yok mu? Aklı başında mı değil mi? Akıl hastalığı var mı yok mu? Bakılır mı? Belli bir yaşa geldi mi gelmedi mi bakılır mı? Hayır hayır hayır, hayır. Böyle bir şeye bakılmayacağı için hak ehliyeti geneldir.
Herkeste olur, pasiftir. Cennin ana rahmine düştüğü an başlar ama şartı da unutma, tam ve sağda olmak şartıyla. Buradan sıkıntı çekmezsin zaten de şuradan çekersin. Fiil ehliyetine sıkıntı çekersin. İyi dinle lütfen. Fiil ehliyeti genelde, yani şu an tam zıttı arkadaşlar. Pasif değildir. Herkeste olmaz. Genel değildir. Yani buranın tam zıttı. Buranın tam zıttı, tamam mı? Şimdi o zaman buyurun yazalım. Pasif değildir. Nereye yazalım? Şurası güzel. Pasif değildir. Aktiftir. Aktiftir. Herkeste olmaz. Herkeste olmaz. Özeldir. Bazılarında olur, bazılarında olmaz. Genel değildir. Bak kardeşler. Pasif değil, genel değil, herkeste olmaz. O zaman kimde oluyor hocam? Ne biçim iş ya bu? Şartlar mı var? Herhalde yani. Fiil ehliyetinin sevgili arkadaşlar çeşitli şartları var. 1, 2, 3. Fiil ehliyetinin şartlarına göz atalım isterseniz. Bakalım nelermiş. Fiil ehliyetine sahip olmak için gereken şartları yazıyorum. Hazır mısınız? Şartları neler? Bak şimdi. Fiil ehliyetinin şartları. 1. Mümeyyiz olmak. Mümeyyiz olmak. Hocam ne demek ya bunun Türkçesi? Yani ayırt etme gücüne sahip olmak arkadaşlar. Ayırt etme gücüne sahip olmak. İyi kötüyü, doğruyu yanlışı ayırabilmek. Muhakeme yeteneği olmak. İyi kötüyü, doğru yanlışı ayırt edemiyorsa onda fiil ehliyeti olmaz. Olmasın da zaten. Çünkü hata yapar, kendisine zarar verir. Başkalarına verdiği zararı geç, kendisine zarar verir. Mesela fiil ehliyeti dediğin şey kendi kendini borca sokabilmek demek. Az sonra tanımında yazacağım. Fiil ehliyeti güçlü bir arkadaşlar yetkidir, selahiyettir. Bu yetkiyi ona verirsen kendi başını sıkıntıya sokabilir. O zaman şartları yazayım, ondan sonra tanımını da üst köşeye yazacağım. Mümeyyiz olmak, yani ayırt etme gücüne sahip olmak. Arkadaşlar dikkat! Ergin, diğer adıyla reşit olmak.
Ergin yani reşit olmak. Hocam kaç yaşında kişiler ergin yani reşit olur? 18 yaşını geçince. Ha hocam mahkeme kararıyla da ergin olunabiliyor muydu? Evet. Bir istisnası var çocuklar. İstisna kişi mahkeme kararıyla da ergin kılınabilir. Ergin kılınabilir. Peki bunun için bir yaş var mı hocam? Artı 15. 15 yaşını dolduran kişi mahkeme kararıyla ergin kılınabilir sevgili arkadaşlar. İşte bu durumda mahkeme kararı şart. Hocam üçüncü şartı yazmadın. Yazıyorum. Kısıtlı olmamak. Arkadaşlar kişi kısıtlı ise onda fiil ehliyeti olmaz. Hocam şartlarda söylediğine göre artık tanıma gelsek mi? Tabii ki. Fiil ehliyetinin tanımını yapıyorum bakınız. Tanım. Ne demek hocam? Kişinin kendi isteğiyle borç ve yükümlülük altına girebilmesidir. Kişinin tamamen kendi isteğiyle borç ve yükümlülük altına girebilmesi olayına biz fiil ehliyeti diyoruz. Burada borca girme falan yok. Anne karnındaki çocuğun borca girmesi söz konusu değil zaten. Ama fiil ehliyetinde var. Hocam fiili biz nasıl anlayalım? Ya arkadaşlar Türkçe'de kullanıyorsunuz ya. Hareket, iş, oluş, eylem, fiil, hareket, borç, karar, hareket, eylem, imza, işlem, karar. Bu gibi şeylere biz fiil diyoruz. Zaten oradan çıkarabilirsiniz fiil ehliyetinin ne olduğunu. Hocam hepsi tamam. Ben kısıtlılığa takıldım. Kısıtlılık nasıl oluyor hocam? Kısıtlanma sebepleri ne hocam? Gelin çocuklar o zaman kısıtlanma sebeplerini de şöyle buraya yazalım. Kısıtlanma sebepleri. Kısıtlanma sebeplerine bir göz atalım hazırsanız. Evet, nelermiş bak şimdi. Akıl hastalığı ya da akıl zayıflığı. Akıl hastalığı bir kısıtlanma sebebi. Akıl hastalığı, akıl zayıflığı bir kısıtlanma sebebi. Başka hocam. Arkadaşlar ayrıca yaşlılık.
Yani ne yaptığını bilmeyecek kadar yaşlılık da bir kısıtlanma sebebidir. Başka hocam? Arkadaşlar bir yılı aşan hükümlülük. Bir yıldan fazla ceza aldıysa hapis cezasından bahsediyoruz tabii ki. Bu durumda da kişi kısıtlanır. Bitmedi, hayır. Kişinin kendi isteği. Kişi kendisi gider hakime, hakimcim beni bir güzel kısıtlar mısın der. Hakim de onu kısıtlar. Tekrar ediyorum, tabii ki bunun şartları var ama arkadaşlar kişinin kendi kendini kısıtlatması söz konusudur. Kendi talebi olursa neden olmasın? Ve sonuncu madde arkadaşlar söylüyorum. Bağımlılık, alkol ve uyuşturucu bağımlılığı. Gördüğünüz gibi bunlar kısıtlanma sebepleri arkadaşlar. Bunlar kısıtlanma sebepleridir. Aksak bir adam diye kodluyorduk işte. Akıl hastalığı, kötü yönetim, ondan sonra arkadaşlar aşırı savurganlık, o da var bakın. Kötü yönetim, aşırı savurganlık, bunlar kişinin kısıtlanma sebeplerindendir. Şuraya devam edelim. Aşırı savurgan adam, savurganlık, kötü yönetim. Bunlar olursa kişi mahkeme kararıyla kısıtlanabilir. Kısıtlılık mahkeme tarafından konduğu gibi mahkeme tarafından da kaldırılabilir sevgili arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere hukukta ehliyet kavramını anlattım. Hak ehliyeti pasiftir, herkeste olur, geneldir. Fiil ehliyeti aktiftir, herkeste olmaz. O yüzden genel değildir. Fiil ehliyeti ne hocam? Kişinin kendi isteğiyle borç ve yükümlülük altına girebilmesidir. Fiil ehliyeti arkadaşlar bazılarında olur. Olması için şartlar lazım. Ben de mesela ilk başta yoktu. Sonradan oldu. Nasıl oldu hocam bu? Ergin olduktan sonra. Evet, kişi 18 yaşında olduktan sonra fiil ehliyetine sahip olur. Ama bunun yanında şunlar da arar arkadaşlar. Ne arar? Arkadaşlar, kişi kısıtlı olmayacak, iyi kötü doğru yanlışı ayırt edebilecek. İşte bu durumda kişi fiil ehliyetine sahiptir. Sevgili gençler, değerli öğrenciler, kısıtlanma sebeplerini de anlatıp o zaman videoyu bitirebiliriz. Kısıtlanma sebepleri şunlardır. Aşırı savurganlık, akıl zayıflığı, Alkol ve uyuşturucu bağımlılığı. Bakın kullanımı değil arkadaşlar. İkisi arasında fark var. Bu adam artık bağımlı olmuş yani. Kendinden falan geçmiş. Mesela hocam sarhoşluk dese ne yapacağız? Asla. Sarhoşluk bir kısıtlanma sebebi değil. Sakın. Sarhoşluk ayrı bir şey, bağımlılık ayrı bir şey. Yaşlılık kısıtlanma sebebidir. Bir yılı aşan hükümlülük. Taksiri suçlar hariç. Kişinin kendi isteği. Kişi isterse kendi kendini kısıtlatabilir. Mahkeme kararıyla tabii ki. Ve kötü yönetim. Eğer ki arkadaşlar bu sebeplerden birinden dolayı kişi kısıtlandı ise onun fiil ehliyeti yoktur. Ama olmamak kavramını anlayın. Olmak filan değil, olmamak. Sevgili arkadaşlar, bunu da burada noktalayalım. Ve her zamanki gibi ne diyoruz? Net, başarılı, çiçek diyoruz ve videomuzu bitiriyoruz.